Tarihi Çınar tabelasını takip ediyoruz. Emin, rehber Emin önden gidiyor.
Tavşanı sorsana bize.
Hangisi? Hangi şu oyuncak mı? Oyuncak tavşanınız ne kadar? Şu ağzında havuç olan?
Tavşan 250.
250. Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin. 250 lira.
Çok yine de.
İstiyorsan alayım.
Onu artık ben şey.
Aha geldik, çınar burada.
Oo, büyük.
Kocaman.
Oo, dalına baksana ne kadar kalın.
Oha. Şuraya kadar da uzuyor.
Şu büyük,
Bak bak. Ta dibinde kaldırıyorum, ne kadar anca görün.
şu sandalyelerin üstteki dal normalde bir ağaç.
<laughs> Bak altına desteklemişler demirle kırılmasın diye. Gel bak bak, görüyor musun bak.
Bakayım. Ha, bizde şey fındıklar çok fındık açınca eğilmesini böyle garabı takıyor.
İleriye bak. Oo, çınara bak.
Çok büyük.
Harbiden gövdesine bakar mısın şunun?
Her bir dalı, her bir tane ağaç.
Babişko. Ağaçlara yazı yazmak, çakmak yasaktır demiş. Kendisi çakmış.
Mumu gövdesine bak.
Nasıl kanka?
Doğu.
Ay.
Ben size şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ne diyor?
Yani biz lavabo gittiğimiz yer var ya.
Doğu Çınarı.
Bunun kökleri oradan aşağı kadar iniyor.
Yaşı 610.
610.
37 metre.
Ya dur öyle.
Tepe çapı 53 metre. Tepe çapı diyor yani, genişlik sağlı sollu.
Yani o komple hepsi. Bak oraya kadar uzanıyor, görüyor musun? Bunlar hepsi onun köklü şeylerin, hepsi onun şeyinden oluşma mesela. Şunlar falan var ya. Şu aşağıdakiler de öyle.
Ha.
Şunlar da mı onun eseri?
Onun işte tohum hani esiyor ya, polenleri molenleri düşüyor bilmem neleri onlardan olmuş.
Ha tamam, o yavrusu, o şey değil.
Onlar yavrusu yani. Ama kanka bunun bana bir adam yani birileri söyledi. Bunun kökenli siz lavaboya gittiniz ya.
Şuna bak ya. Ha.
Lavaboya gittiniz ya, kökler oraya kadar iniyormuş.
İner oğlum, 600 yıl diyoruz ya. 610 yıl.
Yani adam bütün Osmanlı dönemini görmüştür.
Çok eski bir ağaç. Bak sırf ağaçlara düşmesin diye demir şeyler koymuşlar, kolonlar.
Her bir dalı bir tane ağaç kadar büyük.
Evet. 10 kişi anca etrafını dolar biliyor musunuz?
Ent.
10 kişi.
Entlerden büyük bunlar.
Aslında uyuyor şu an. Sadece Sauron'un uyanmasını bekliyor.
Beğendiniz mi?
Yani.
Beğendin mi Çağlayan?
Çok güzel Emin.
Burası güzel yer.
Yani şaşılacak derecede güzel ve büyük.
Çok güzel bir ağaç.
Bak gel şu aşağıdan daha güzel fotoğraf.
Biliyor muyum?
Hı?
Yanına gidebiliyor
Gidebilirsin.
Yenge gel.
<laughs> Abişko en son böyle nereye dokunmuştuk birlikte gel. Evet.
Piramitlere. Şöyle.
Şöyle.
O 3000 küsur yıldı, bu 600.
610 yılı keşfediyoruz falan filan. Emin yine ki çekilecek, çekim yapılacak bir yer bulmuş. O çağırıyor, durmadan çağırıyor. Rahatsız ede ede çağırıyor hem de.
Çağlayan bu tarafa gelin bak buradan.
Geliyorum Emin'ciğim, hemen geliyorum.
Burası daha güzel.
Çok büyük be Emin.
Kanka diyorum ya kökleri çekirgeye kadar iniyormuş diyorlar. Burada dedi yani öyle diyor. Ha? Biz buraya 10 kişi gelmiştik, etrafını 10 kişi şey yaptık, 10 kişi anca kapatıyor kanka.
Evet,
Ben bilmiyorum. Ama burası da ücretli kanka.
ücretli mi? Hani?
Aha, ücretli bak adam var ya var orada. O adam orada ücret alıyor anladın mı?
Aa.
Aynen.
Tamam işte değişmiyor. Ama sadece yürüdük o kadar. <laughs> Abi nasıl sabitliyor mu?
Bakayım duracak mı?
Taş maş götürelim mi?
Evet, bu ağaç, gördüğümüz ağaç tam 610 yaşında.
Evet.
Tamam mı?
Dur o zaman şöyle yapayım, sana da bir mikrofon tutayım.
Tepe çapı.
Tam ortasında duralım.
Hı.
Dinliyorum seni, dinliyorum.
Bu gördüğümüz çınar ağacı tam tamına 610 yaşında. Tamam mı?
610 yaşında.
Tepe çapı 57 metre, 57 metre, 50.
Tepe dediğimiz sağlı sollu uzanıyor değil mi?
Tepe yani şöyle en tepeden de alın komple hepsi. Şeyinin de gövdesinin etrafı da tam 37 metre.
O diyor.
Hı hı. Yani 10 tane, yok 37 değil pardon, 10 metre, pardon 10 metre.
Benim ömrümde gördüğüm en büyük ağaç.
10 metre, 10 metre kanka pardon.
Ya benim hayatımda gördüğüm en büyük var.
10 metre.
Hayatımda gördüğüm en büyük ağaç.
Yanlış söyledim onu. 37 değil 10 metre, yani 10 tane insan kollarını açsa yan yana gelse ağacı anca kaplıyor.
Bizim orada kanka böyle bir gürgen var.
Hı.
Çapı 38 metre falan da galiba. Daha büyük.
Oğlum böyle bir ağaç yok ya.
Çok eski kanka. Bunun tarihi çok eski.
Bak bizde de bizim gürgene böyle 5-6 kişi toplarını böyle ancak kucaklardık.
Kamera nerede?
Çevresini, gövdesini.
Buradayım.
Burada.
<laughs> Hiç beklemiyordum orada olmasını.
<laughs>
Yani çok güzel bir ağaç.
Sen ne yorum yapacaksın Kamaya bu ağaçla ilgili?
Ve ağacın
Ömrümüzde gördüğümüz en büyük ağaç o bir kere kesin.
Doğru.
ve ağaçlı dallarını sırf hani kırılmasın, aşağı düşmesin diye demir kolonlarla da sabitlemişler kanka.
Çok ihtişamlı.
Evet gördük, orayı da gördük.
Yani tek kelimeyle ihtişamlı diyorum.
Ve ağaç büyümeye devam ediyor yani, sabit kalmıyor.
Ay, çok büyük ve 610 yıldır ölmemesine çok şaşırdım.
Ve büyümeye devam ediyor ağaç. Hani Yüzükleri Harry Potter'da bir tane ağaç vardı ya böyle dikenli dikenli.
Onu hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Yok, onu hatırlamıyorum.
Şeydeki ağaçlar gibi düşün ya. O kuytu orman var ya. Yüzükler Efendisi'nde.
Evet.
Aynı oradaki gibi ağaçlar gibi düşün bunu işte.
Evet.
Bu kadar yeter.
Neydi bu? Ulu Çınar mıydı?
İnkaya Çınarı, Ulu Çınar diyebiliyor.
İnkaya Çınarı, Ulu Çınar'ı da bu şekilde gördük ve yolumuza devam ediyoruz.
Aynen. Hepsi diyorlar.
Sıradaki rotamız nereye evriliyor şimdi?
Tarihi Çınar. Göl Yazı.
Gölyazı.
Gölyazı. Gölyazı'na gidiyoruz.
Ne kadar geniş, büyük, her tarafı kaplıyor dalları. Ve çürümemesine çok şaşırdım.
Çok güzel bir şey.
Ve insanlar onu yok etmemişler.
Bu mükemmelmiş.
610 yıldır buna hiç dokunmamışlar.
Çok büyük, çok güzel bir şey.
Çok beğendim.
Şöyle çekelim Babişko birlikte.
Beni büyüledi. Çok ihtişamlı.
Hı, merhaba. Merhaba.
Nereden geldin sen gibi bakıyor. Kavga mı?
<laughs>
Bağlı mı ayağında?
Bağlı mı? Yok, bağlı değil ama kaçmıyorlar.
İsterseniz de biz de sizin fotoğrafınızı çekebiliriz.
Bağlı bağlı.
Hani videoda kendinizi göstermezsiniz, sevinirim.
Kendimizi derken sizi mi?
Yok, kendimizi.
Yan yana olma diyor.
Ha, tamam anladım.
Çünkü fotoğraf çektiğimiz için.
Tamam. Tamam pardon.
Ben sadece onları çekebilir miyim?
Tabii tabii onları çekebilirsiniz.
Hadi güle güle papağanlar, kendinize iyi bakın.
Nasıl sallanıyor ya?
Çok güzelsiniz. <laughs>
Havaalanı diyorum. Hayvanat bahçesindeki.
Hayvanat bahçesindekilerle aynı renk. Şu aynı şekilde sallanıyor.
Evet evet. <laughs> Beğendim, çok güzel.
Hadi gidelim. Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.